Yönetmen yazar Pedro Almodovar, Yandaki Oda filminde sinemanın ve genel olarak sanatın uğraştığı en zorlu tema olan ölümü konu almış.
I will not go out in mortifying anguish.
Ah! I don't know what to say.
I'm hoping you'll say yes.
Yes to what?
Temel aldığı eser Amerikalı yazar Sigrid Nunez'in kitabı. Ölüm fikrine oldukça uzak olan ünlü yazar Ingrid, bir imza gününde uzun yıllardır görmediği, bir zamanlar aynı dergide çalıştığı arkadaşı Martha'nın umutsuz bir kanser hastası olduğunu öğrenir. Onu hastanede ziyarete gittiğinde Martha'nın ilgisiyle karşılaşır. Martha bir deneysel tedavi programına girmiştir. Tek yakını olan kızıyla ilişkisi de kopuktur. Bir zamanlar savaş muhabirliği yapmış olan Martha ölüme de hazırlamıştır kendini. Almodovar ilk kırk beş dakikada zamanında aynı adamla da ilişkiye girmiş olan iki kadının yıllar sonra birbirlerine olan kalbi muhabbetlerini aktarıyor. Onların yeniden yeşillenen ilişkileriyle geçmişe kısa yolculukları çıkardığı çok lezzetli bir ilk bölüm sunuyor. Fakat sonra Martha için umut bittiğinde Martha Ingrid'e bir teklifte bulunuyor. Kanser onun canını almadan o ölümle dalga geçercesine kendi canına kıyacaktır. Ingrid'den tek isteği son günlerinde yanındaki odada kalmasıdır.
I'll sleep with my door open, and the day that you find it closed is the day it's already happened.
Yandaki oda yaklaşık bir saat iki kadının film seyrederek, gülerek, bazen üzüntü, kızgınlık, alınganlık ama çokça eğlenerek geçirdikleri günlere odaklanırken seyircinin onlarla şiddetli bir duygudaşlık kurmasını sağlıyor. Film bana göre zerre duygusal sömürü yapmadan hepimiz için kaçınılmaz bir sona gidiş yolunda ikisinin farklı duygusal deneyimlerini aktarıyor. Ingrid başkalarıyla da diyalog kurarken Martha kiraladığı tatil evinde huzurlu bir içsel yolculuğa çıkıyor. Almodovar, İrlandalı yazar James Joyce'un Ölüler adlı kitabı ve bin dokuz yüz seksen yedide büyük yönetmen John Huston'ın o kitaptan uyarlanan son filmi Ölüler'den referans alarak gerçekten çok etkileyecek birkaç sahneye de imza atıyor. Almodovar'ın tüm filmlerini seyretmiş biri olarak şunu söyleyebilirim ki Yandaki Oda yetmiş beş yaşını tamamlamış Almodovar'ın olgunluk filmi. Belki de vasiyet filmi. Çünkü başka yönetmenlerden de biliyoruz ki bu yaşlarda çektikleri filmler onların ölüme yaklaşımları ve bakış açılarına dair bir vasiyetname gibi de. Bu film özel ve anlamı herkes için değerli. Almodovar'ın sinemanın önde gelen iki oyuncusuyla Martha'yı canlandıran Tilda Swinton ve Ingrid'i canlandıran Julianne Moore ile yaptığı işbirliği hikayeyi oldukça yükseltiyor. Yandaki Oda, biri ölümü karşılayacak olan iki kadının dostluğu üzerine uzun yıllar unutamayacağınız bir film.
Do you hear them? It's daytime.
And you're alive.